Victor Osimhen transferi bitti bitecek. Galatasaray taraftarı büyük müjdeyi bekliyor. Nijeryalı yıldıza parçalıyı giydirecek paranın kaynağı da bulundu. Sarı Kırmızılılar akşam saatlerinde KAP'a yaptığı açıklamada, Florya projesi ihalesinde Nivak'la sözleşme imzaladığını açıkladı. Fotospor'un on dört Temmuz'daki haberine göre, Florya'dan gelecek elli milyon dolar, Osimhen'in ilk taksiti olan kırk milyon euro için kullanılacak. Nivak, Napoli'ye Galatasaray adına teminat verdi. Teminat N I V A K verdi. K A P açıklamasının tam da Osimhen transferinin bitmesine yakın yapılması akıllara Bankalar Birliği'nden çıkamadığı için banka teminat mektubu veremeyen Galatasaray'ın, Napoli'ye on yedi beşer milyon euroluk taksit halindeki otuz beş milyon euro için Nivak'ın teminatını iddiası geldi. dokuz yüz milyon dolar konuşuluyordu. Florya projesi için Galatasaray'da hayal edilen ilk rakam dokuz yüz milyon dolardı. Sarı Kırmızılılar iki yüz seksen milyon dolara razı olmak zorunda kaldı. Bunun nedeni de elli milyon dolarlık nakit girişi. Son rakam Başkan Dursun Özbek'in altına olmaz dediği üç yüz milyon dolardan yirmi milyon dolar dahi eksik. Projeye Nisan'da başlanacak. Bundan sonraki süreçte Nivak'ın önünde altı ila dokuz ay sürecek bir ruhsat alma süreci olacak. iki bin yirmi altı yılının Nisan ayında temel atma sürecinin başlaması planlanıyor. Mayıs ayı ise Osimhen'in on yedi nokta beş milyon euroluk ilk taksidinin ödeneceği tarih olarak konuşuluyor. Nivak iki yıl içinde projeyi bitirmeyi düşünüyor.